İnsan nasıl dinler? Dinlemenin tarifi nedir? Bir kere organlar hareketsiz duracak. Şöyle bir sükunet sağlanacak. Göz odaklanacak, gönül odaklanacak, anlatılana kulak vereceksiniz. Dinlemenin tarifi budur. Dinlemede en önemli esas sessizliktir. Bir ders halkasında gürültü varsa orada bereket olmaz. Eğer birileri gürültü çıkartıyorsa şeytanın orada payı var demek. Öyleyse biz de buna dikkat edelim. Gürültü çıkarmamaya ve bizden olanlar gürültü çıkartmasın diye önlemlerimizi almak zorundayız. Allah Resulü Aleyhisselam'a inananlar gelince Efendimiz diyordu ki itaat edeceksiniz, dinleyeceksiniz. Yasaklardan sakınacaksınız. Bir toplulukta bir insan konuşuyor ama birileri dinlemiyorsa, birileri arkada gürültü çıkartıyorsa o topluluktan bereket çıkmaz. Öyleyse gürültü çıkartmamaya da dikkat edelim. Çocuklarımızı, gençlerimizi mutlaka getirelim. Ama idrarını tutamayan, sus dediğin zaman susmayı beceremeyenler, onlar da bir önlem alsın.